Merhaba. Bugün kendimi çok mutlu hissettiğim bir gün. Çünkü yedi ay önce gördüğüm, Aralık'ta gördüğüm bir hastayla yollarımızı ayırdık. yedi ay bile değil, altı aydan biraz fazla oldu sanırım. Bitti, bitti. <laughs> Aa, çok güzeldi. Çünkü ufak tefek böyle çok zayıf, incecik kolları olan, esmer, çok üzgün görünen e, bir çocuktu. Anne yalnız gelmişti çünkü e, tek ebeveyndi. E, anne baba boşanmıştı. Ve e, kaynakları çok sıkıntılıydı. Annenin kaynağı yoktu. Yani nasıl gider süreç diye çok e, düşünmüştük ama e, ekip olarak destek vermeye karar vermiştik. Çok e, elimizden geleni yapalım, yapabilirse anne baba e, ne olursa yanındayız diye düşünmüştük. Baba yoktu süreçte, hiç görmedik babayı. Ee, ama anne altı ayda becerdi ya. Yani tek kelimesi yoktu çocuğun. Buna <laughs> inanılmaz mı? Evet, inanılmaz. Ve bunu e, şu anda bıcır bıcır konuşan, gözleri ışıl ışıl bakan çocuğu o hale e, anne getirdi. E, biz sadece yol gösterdik. Yani olabiliyor. E, gerçekten ebeveynin bir sihirli değnek olduğunu bugün bir kez daha gördüm. Ve bu konuya biraz geri dönmek istedim. E, nörogelişimsel geriliklere şöyle bir daha e, bakalım istedim. Nörobilim açısından bakalım istedim. İnsan beyninin sadece dokuz aylık kısmı anne karnında oluşuyor. Ama beynin e, tamamlanması dediğimiz, hani gelişiminin sonlandığını düşündüğümüz evrenin artık yirmi beş yirmi altı yaşlar olduğunu, bazılarının otuz yaş olduğunu söylüyorlar. Özellikle bu alın bölgesi otuz yaştan önce toparlamıyor. Dolayısıyla ergenlik aslında on sekiz yaşında bitmiyor. yirmi beş yaş civarında bitiyor. Tabii olgunlukla bu çok değişebilirdi, onu da söyleyeyim. Dolayısıyla bu çocuğun, çocukların beyin gelişimini etkileyen faktörlerin başında çevre geliyor. Yani epigenetik faktörler geliyor. Genetiğin çok büyük bir etkisi yok. Temel etkileri var. Beynin yapısını sağlamak, organizasyonunu sağlamak. Evet, bunlar çok önemli. Ve ciddi kromozomal anomali veya yapısal anomali, işte beyinde kanamadır, işte gibi gibi, oksijensiz kalmadır gibi sorunlar olmadığı sürece E, beynin çevre üzerinden düzenlenmesine çok açık bir yapısı olduğunu görüyoruz. Bunun iyi tarafları var, kötü tarafları var. Hata yaparsak, yani çocuğumuzu büyütürken e, biz e, bazı yanlış adımlar atarsak çok kötü sonuçları olabiliyor. Ee, ama iyi tarafı da şu, o kötü sonuçları geri alabilme şansımız da oluyor. Bunun örneklerini çok görüyoruz. Dört dörtlük otizm dedikleri ama işte bu genetiktir, değişmez dedikleri çocuklardaki ebeveyn tavrını değiştirerek elde ettiğimiz davranışlara inanamazsınız. Ya şöyle bir şey, bu çocuklar normale döndükleri için biz vakalarımızı paylaşamıyoruz. Paylaşsak hep şey diyorum ya, herkes aşağıda yatar yani. Bu kadar e, iyi sonuçlar alabildiğimiz oluyor. Tabii burada en majör faktör ebeveynin dönüşebilme kapasitesi. Yani ebeveyn e, ben bu işi yapacağım dediğinde yapıyor. Yani hiçbir zaman ebeveyn değişti, söylenenleri yaptı, çocuğuna vakit ayırdı, onu anlamaya çalıştı. Ebeveynliğini dönüştürdü bizim söylemlerimizle. Bu oldu da çocuğun değişmediği vakamız yok neredeyse. Yani bu kadar etkili ebeveynin tavrı. Ama bunu kabul ettirmek çok zor çünkü bunu yaparken ebeveyn kendi konforundan vazgeçmek zorunda. Bunu, bununla yüzleşmek o kadar kolay bir şey değil. Ya da kendisinin böyle güçlü olabileceğini çok e, tahmin edemiyor. Sistem de diğer sen yapamazsın dediği için e, özgüvenini bir türlü toparlayamıyor. Biz burada başladığımız süreçlerin çoğunda e, çoğunlukla bırakma sebepleri, ebeveynlerin bırakma sebeplerinin başlangıcında bir e, kendini o kadar yetkin görmüyor. Çocuğun hayatında o kadar etkili olabileceğine kendi de inanmıyor. E, Bir ikincisi de e, sistemin sen düzeltemezsin, bu senin işin değil. E, Sen orada bekle, sen bana çocuğu getir, e, ben onu düzelteceğim. Hayır, düzeltemiyorsunuz. Çünkü sizinle günde iki saat, dört saat birlikteyse yirmi iki saat veya yirmi dört, yirmi saat çocukla ebeveyn birlikte. Sizin içeride yaptıklarınızı eğer ebeveyne öğretilmezse ve evde bu tekrarlanmazsa yirmi saat orada kimin etkisi olur? Tabii ki ebeveynin daha büyük etkisi olur. Çünkü çocukla e, vakit geçiren ebeveyn. Ee, bu dönüşümünü sağlayan ebeveynlerde gözlemlediğimiz başka bir şey daha var. Bu da çok hoş bir şey. Bana genelde bunu söylerler. Çocuğumun değil sadece, bizim hayatımızı da değiştirdiniz. Çünkü çocuğunu anlama kapasitesi geliştiren bir ebeveyn çevresini, karı koca birbirini anlama kapasitesi de geçiriyor, geliştiriyor. Dolayısıyla siz sadece çocuğun hayatını amaç, evet çocuğun ama amacı, hayatını düzenlemek ama aslında bir sistemi, aileyi sistem içinde düzeltiyorsunuz. Bu da herkese çok iyi geliyor.
Ee, mesela ebeveynler ekran evden çıktı ve çocukla iletişim kurmak üzerine, iletişim üzerine eğitildikleri için birbirleriyle olan e, ilişkileri de düzeliyor. Yine duyduğumuz sözlerden <laughs> bir tanesi de şey, hocam ya evliliğimize bile iyi geldiniz. Ee, buradan tabii şeye geçmek istiyorum. Biz gerçekten çocukla çalışmıyoruz. Biz ebeveynle çalışıyoruz. Çocuk bizim için obje. Çocuk her seansa geliyor, doğru. E, haftada bir seanstan fazlasını yapmıyoruz zaten. Çok nadir hastalarda iki yaptık. O genelde zor e, ve yaşı büyük hastalarda iki oldu. Genelde haftada bir seans yapıyoruz. Bu seansları çocuğu getiriyoruz ama asıl amacımız o onunla ilişki kuracak anne babaya ilişki kurmayı öğretmek. Yani burada aslında seansın öznesi ebeveyn, nesnesi şey çocuk. Böyle düşünebiliriz. Çocuk hiçbir zaman <laughs> öznemiz değil. Tabii bu da bir çelişki. Ben erişkinlerle çalışmamak için çocuk doktoru olmuştum. Ee, ve sonuçta döndü gene erişkinlerle çalışmaya. Çünkü şunu gördüm yirmi beş yıllık ömrüm boyunca, meslek hayatım boyunca, çocuğun hayatını etkilemek istiyorsanız ebeveyne dokunmak zorundasınız. Ebeveynin hayatını değiştirmek zorundasınız, onu eğitmek zorundasınız. Ben bugün bir sevinç paylaşmak istedim. Ee, ama acayip bir sevinç. Çünkü zor bir vakaydı. Ben yolda belki de yapamayacaklar diye düşünmüştüm. Ama yaptılar. Sevgili anne, harikasın ya. Yani tüm e, bu değişimi, e, sen ellerime sarıldı. Elimi öpecek izin vermedim tabii ki de. E, bunu bana yapma. Yani resmen ben elimi öpesim geldi. Yani biz evet söylüyoruz ama emeği veren sensin. Çok iyi başardım. Bütün bu kısıtlılıklara rağmen e, sana hayranım. E, eline sağlık, her zaman da yanındayım. Ve sevgili küçük kara gözlü boncuk, seni çok seviyorum ya. <laughs> Bana verdiğin sözleri unutma ama bak. Bana verdiğin o sözleri sakın unutma. Ee, anneye karşı biraz daha sevgi dolu ol. Ee, çünkü sınırlar konusunda biraz daha çalışacak anne. Çünkü akıllandın, anneyi eline geçirmeye başladın. Bu konuda önlemler alıyorum. Bir iki seans daha yapacağız. Sonra e, hayatından çekileceğim ama biliyorum ki elim ömrü boyunca sırtında olacak. Bu da bana acayip keyif veriyor. Seni seviyorum. Hoşça kal.